Merhaba öğretmenim, nasılsınız? İyi misiniz?
Sana da merhaba canım. Ben de iyiyim çok şükür. Çocuklar, size bir müjdem var. Yarın Tatlı Köy'deki bütün okullar açılıyor. Ben de sizinle yüz yüze ders işleyeceğim için çok heyecanlıyım. Bunu ailelerinize bildirmeyi unutmayın. Tamam mı?
Öğretmenim, ben babamın ofisindeyim de babam bilgisayardan bana televizyona yansıttı. Ben biraz işte öğretmenim, televizyon biraz bozuk da biraz sinyal gelmiyor ona.
Fatih! Okullar açılacak. Sinyal geldi mi şimdi oraya? Anladın mı dediğimi?
Öğretmenim azıcık geldi de sizi duydum. Okullar açılacakmış öyle dedim.
Tamam Fatih. Anladıysan iyi. Artık dersimize geçelim. Kardeşim, okullar açıldığı için mutluyum, sen?
Abla, okullar açılmadı ki.
Çilek kız, ben de sevinmiştim okullar açıldı diye. E biz niye çıktık o zaman? Bakkala gidip abur cubur almaya mı?
Şaka yaptım sana, şaka yaptım sana. Ablam şakayı anladı, şaka olduğunu anlamadı.
Niye böyle yaptın Çilek kız? Niye? Bu hiç doğru bir davranış değildi. Yakıştıramadım sana. Şimdi okula gidiyoruz. Ve yaptığını da öğretmenine anlatacağım. Bakalım o ne diyecekmiş.
Anlatırsam ne olacakmış? Hoca bana dayak mı atacakmış? Ha ha ha.
Ha, göreceksin. Yaklaştık okula. Korkuyor musun?
Hiç de bile korkmuyorum Şeker abla. Hem senin arkanda kurt var. Seni yer bak.
Nerede ya? Ben niye göremiyorum?
Arkana bakmadın ki göresin. Bak seni yiyecek şimdi. <laughs> Yapıyor.
Sus sus. Bu da bir şaka değil mi?
Yo, şu an pantolonunu yırtıyor senin. Görmüyorsun.
Pantolonumu yırtsaydı hissederdim Çilek kız, hissederdim. Bak ya, yine şaka yaptı bana. Sen kimden öğrendin bu şakaları ha? Kimden öğrendin?
Kimden olacak? Kendimden öğrendim Şeker abla.
Gidiyoruz. Sen niye geldin Çilek kızın ablası? Çilek kız nerede söyle bakalım. O gelmeden önce onun bugün kötü davranışlarından anlatmak istedim size. Ona ders verirsiniz diye. O beni bugün çok üzdü. Biz otobüs durağında bekliyorduk ve bugün okul yok dedi. Bu bir şakaydı ve ben onun bunu demesine şaşırdım ilk. Okul gerçekten de yok sandım. Ama o bir şakaymış. Şaka söylememeliydi. Okulda otobüsten çıkmıştık. Parkta yürürken bana dedi ki arkanda kurt var. Ama parkta kurt ne gezsin? O yine bana şaka yapmıştı. Ben şimdi sınıfıma gidiyorum. Siz de ona gerektiği dersi verin hocam. Gerektiği dersi verin. Gerçekten ben de ona yakıştıramadım. Ona güzel bir dille anlatacağım. Sen merak etme. Hadi sınıfına gitse o da sınıfa gelsin. Tamam öğretmenim.
Hoca nerede ya? Onun bu saatte olması gerekirdi. Ben de bilmiyorum. Sen biliyor musun? Zaten sen bilmiyordun ya. Ben sana niye soruyorum? Ya hoca da nereye gitti ya? Fatih de izinsiz gitti tuvalete. Ben de televizyon izleyeceğim. Biraz arkadaşlarım da izliyor. Filme bakıyoruz. Hı.
Arkana bak güzel kız.
Aa, acaba o ses nereden geliyor? Öğretmenin sesine benziyor da. Aa, sesini değiştirmişlerdi bizim arkadaşlar.
Hey sen çilek kız. Ben senin öğretmeninim ve sana şaka yaptım. Ve ben sana şaka yaptıktan sonra sen de telaşlandın, öyle değil mi? O zaman empati kurmalısın. Sen şaka yapınca diğer kişilerin telaşlandığını veya korktuğunu bilmelisin. Yapmalısın çilek kız, yapmalısın. Bir daha böyle bir şey yapma. Tamam mı?
Anladım öğretmenim.
Arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, diğer videoda neler olacağını merak ediyorsanız yorum yazmayı ve bu tarz videoların hep gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın.